Geçmişten bahsediyorsam, geçmişi düşünüyorsam, sürekli şikayet ediyorsam ve hayattan keyif almıyorsam ben gerçekten hala geçmişimden özgürleşememişim demektir. Neden özgürleşemiyorum? Çünkü geçmişte deneyimlediğim duyguları bir türlü bırakamıyorum. Ve bırakmadıkça da aynı duygularla aynı frekansı ve aynı gerçekliği yaratmaya devam ediyorum. Ve hiç farkına varmadan aynı döngüleri yaşıyorum. Ve neden bunlar benim başıma geliyor, neden ben böyleyim diye sorgulamalar başlamışsa eğer artık bir fark ediş noktasındasınız. Bunlardan özgürleşebilirsiniz, bunları dönüştürebilirsiniz. Çünkü bizler kendi iç dünyamızda bir değişim dönüşüm yapmadığımız sürece dış dünya dediğimiz gerçeklikte de herhangi bir değişiklik olmayacak. Peki geçmişten bugüne getirdiğim bu düşünceler, bu duygular hepsi bana mı ait? Bunları fark edebilmem için de hayatımda iyi bir gözlemci olmam gerekiyor. Ben nasıl davranıyorum, nasıl konuşuyorum, nasıl hissediyorum ve hayata nasıl bakıyorum? Ve tüm bunlar bana mı ait? Yoksa geçmişte öğrendiklerimi hala bugüne mi taşıyorum? İşte artık bu fark ediş noktasında beni gerçekten en fazla aşağıya çeken duyguları ve düşünceleri fark ettikçe, bunları dönüştürmeye devam ettikçe hayatımda an ve an yaşamak istediğim gerçekliğe doğru ilerleyecek.